X kare artı y kare eşittir yirmi beş eşitliğini sağlayan x ve y tam sayılarını düşünelim. Bu tam sayılar sıfıra beş, beşe sıfır, sıfıra eksi beş, eksi beşe sıfır olabilir. Veya üçe dört, dörde üç, üçe eksi dört, dörde eksi üç, eksi üçe dört, eksi dörde üç, eksi üçe eksi dört ve eksi dörde eksi üç şeklinde olacaktır. Sırasıyla bu x y ikilileri sayıldığında karşımıza on iki farklı ikili çıkacaktır. Buna göre beta'nın eleman sayısı on ikidir. Cevap A seçeneğidir.